Senin arkadaşınmış öyle mi?
Kim komutanım?
Kim olacak o serseri? Osman oğlum. Osman Kanat. Hani var ya şu Çeliktepe'deki serseri.
Evet komutanım. Tanıyorum komutanım. Onu herkes tanır komutanım.
Anlaşıldı. Senin arkadaşın değil mi?
Emredersiniz komutanım.
Oğlum söylesene, senin arkadaşın mı değil mi?
A- arkadaşımdı komutanım ama çok çok yakın arkadaşım da değildi komutanım.
Beni iyi dinle. O çocuğun ilişiği kesilecek. İşlemler bitene kadar yazlık izni verdik eline. Yoksa işi daha da büyütecekti saygısız herif. Evine gitmemiş. Hala ilçede olabilir. Hiçbir şekilde irtibata geçmeyeceksin. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Konuşmayacaksın. Kesinlikle. Sadece abuk sabuk bir şey yaparsa haberim olacak. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Uzaktan uzağa. Yoksa seni çıra gibi yakarım.
Emredersiniz komutanım.
Şimdi çık dışarı.
Manyak herif. Kırık. Lan Osman, lan Osman. Manyak Osman. Yine ne yaptın sen? Yine ne yaptın?